Evet, sizi dinliyorum.
Fazla lafa gerek yok. Sadede gel diyorsun ha? Sana ait bir şey arıyormuşsun. Zor tabii. Onu bulmadan da huzuru bulamayacaksın. İnşallah bulacaksın çocuğunu. İnşallah hayırlı bir evlat olacak sana.
Siz nereden biliyorsunuz bu konuyu?
Siz beni bilmez, tanımazsınız. Ama ben bu şehirdeki her şeyi bilirim.
O halde ne biliyorsanız anlatın.
Ha, dersen ki nerededir, kimdir? Onu bilemem. Ben çocuğun nerede olduğunu, yaşayıp yaşamadığını bilmiyorum, böyle bir merakım da olmadı.
Zorla alındı benden. Bir günüm bile onu düşünmeden geçmedi. Evet, haklısın. Ruhum onu bulmadan huzur bulmayacak. Çocuğumun nerede olduğunu İhsan bana söyleyecek.
E, hadi veremedi cevabını diyelim. Nasıl soracaksın hesabını İhsan'a? Ne yapacaksın? Ümüğünü mü sıkacaksın? Hı?
Bak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Leman,
Nasılsınız?
Merhaba Leman Hanım,
Merhaba.
gecikmedik değil mi?
nasılsınız?
Yok yok, ben de şimdi geldim.
Aa, şuna bak. Sanki babam değil de on sekizlik delikanlı.
Hmm.
Herkesin gözü onlarda. Ayol bu yaşında el alemin diline düşürecek bizi. Aa, yerin dibine geçtim ben burada.
Bu hayati bir konu Cemal Ağa. Oyalanacak zamanım yok.
Tabii, oyalanamazsın sen. Şu gözlerindeki ateş var ya, o ateş beklemez. Alev alev tutuşur. O parladıkça da kül etmeyeceği şey yoktur.
Hmm.
Ben şunların yanına bir gideyim.
Hı hı.
Merhaba baba, afiyetler olsun.
Merhaba kızım. İş konuşuyoruz. Ne vardı?
İş her zaman konuşulur babacığım, aşk olsun. Evden çıkarken söyleseydi ya birlikte gelirdik. Hadi siz de buyurun bizim masaya, birlikte kahve içeriz. Önemli bir iş konuşuyorsunuz galiba. Peki madem, rahatsız etmeyeyim ben.
Evet Cemal Ağa, sizi dinliyorum.
Hmm. Demir'in elinde Kozcuoğlu çiftliğinin ipotek senetleri var. Ee, ne duruyorsun? Versin sana senetleri. O senetlerle İhsan'ın ümüğünü sıkarsın.
Çiftliğin senetleri mi?
İşte aynen öyle. Yeğenin sıkıştırmış köşeye zaten İhsan'ı. Çocuğunun nerede olduğunu öğrenmek istemiyor musun? İşte o senetler senin tek çıkış yolun.
Tarlaları ekime hazırlıyoruz. Buraya mısır ekmeyi düşünüyoruz. Tabii siz isterseniz. Önce ilaçlama yapacağız.
Peki pamuğu diğer tarafa mı ekeceğiz?
Yok, oradaki toprak pamuk için uygun değil.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Ne oldu teyze? Kötü bir şey mi oldu?
Elinde İhsan'ın senetleri varmış. Cemal Ağa söyledi.
Evet.
Peki İhsan'ı yok etmek için daha ne bekliyorsun Demir?
Ne mi?
Demir! Artık ne bekliyorsun diyorum sana. O İhsan denen adam ilk önce çocuğumun nerede olduğunu, ona ne yaptıklarını anlatacak. O senetleri ödemeden İhsan'ı yok edeceksin. Çiftliğini elinden alacaksın Demir. Beni rahatlatmak için bunu yapmak zorundasın.
Ben o senetleri zorbalık için kullanmayacağım teyze. Her şey usulüne uygun yürüyecek.
Usullerle geçirecek zamanım yok benim. Bu işi bir an önce bitir.
Üç senet vardı elimde, iki tane kaldı. Birini verdim.
Ne karşılığında?
Asi'nin atı karşılığında. Asi! Asi çağırır mısın? Asi Hanım! Asi Hanım! Asi Hanım! Demir Bey'e bir bakar mısınız? Asi. Konuşmamız lazım.
Sağ ol dostum. Beni büyük bir dertten kurtardın. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Sen zahmet etme, ben giderim. Galiba işin de var.
Tamam Bülent, görüşürüz.
İhsan Bey, affınıza sığınarak size bir şey söylemek zorundayım.
Neymiş aslan? Söyle bakalım.
Ben sordum soruşturdum bu adamı. Yaptığı iş hakkında.
Ee?
Siz hiç soruşturmadınız mı?
Oğlum sen ne demeye çalışıyorsun? Bilmece gibi konuşmasana.
Bu Bülent Bey sağlam ayakkabı değil İhsan Bey. Biliyorsunuzdur.
Ne demek o?
O adamın parası temiz değil İhsan Bey. Kirli işler çevirdiğini bilen biliyor. Başınızı belaya sokması an meselesidir. Dikkatli olun.
Aslan. Bülent benim bin yıllık arkadaşım. Ağzından çıkanı kulağın duysun.